Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda Kemal var.
Merhaba arkadaşlar.
Kemal'daki bilirsiniz Survivor serisi var. Bilmeyenler için videonun sonunda videosunu koyarım. Bakan koyarım. Evet arkadaşlar, ben de Kemal'ın serverından nasıl diyeyim şimdi? Ne diyebilirik böyle?
Nasıl yani?
Sen hangi server açtın? Yani server derken biyom, biyom olarak.
Hangisi?
Ha, bunun aynısı değil.
Evet.
Ben de senden önce senin açtığını gördüm. Ben de bunu açtım. Aynı serverdı. Aynı boktu işte. Konuşmayı da unuttum. Arkadaşlar ne için kum toplarım diye sorarsanız, Kemal'dan önce gittim ben o şeye, ne değil.
Ben videoda gideceğim. Hatta eve gidince videosunu çekerim.
Tamam senin. Peki. Tamam. O nedir adı? O tapınağa gittim. Ölmeden topladım bütün şeyleri. Nedir? T N T'leri. T N T yapmak için o barutları topladım, yirmi iki tane burada.
Ne yapacaksın T N T?
Çoğaltacağım.
Ne yapacaksın?
Kullanırım. Action'lı bir şeyler yaparım belki.
Ha, trolleyecek bizi.
Olabilir.
<coughs> Arkadaşlar <coughs> ben de gelecektim server ama telefon şarj bitti ve kapandı.
Elimden bir şey gelmez. Hı, kırıldı. Ben de razı. Da nereden nereye gittim de düştüm oraya kadar.
Ne kadar, ne kadar noobsun ve bu oyunda.
E Kemal daha iyi oynar. Bak buradan bile geçemiyorum ben. Bak parkur yapıyorum. Yatayım uyuyayım diyeceğim, yatak da yok.
Dur dur bir daha güzel olunca gene başla.
Tamam. Evet arkadaşlar, devam edelim. Gündüz olmadı ama bu arkadaş beni davet etti. İşte bu arkadaşı ben davet etmeden geldi bana. Bakayım böyle bir şeycikler var mı?
Arkadaşlar bu seri kaç bölüm gidecek? Yani.
Namussuz! Dinsiz, imansız! Böcenk! Köftenk! Aldın boruyu abim! Sattım gene boruyu. Sattım gene boruyu bekledim. Sattım. Hmm, hmm, hmm. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu seri böyle oncuk boncuk geçecek. İdare edin siz de. Kapatayım videoyu.
Yok, neden?
Ne sandım.
Be arkadaş ne yapan uğraşlanmasın? Aman Allah'ım aman kaçtı.
Ne oluyor oğlum?
Kaçtı. Değil mi ateş eder be bu namussuz da. Aa vurdu bana uçtum.
Ne demek? Demek öyle.
Namussuzluk yapar bunlar. Yolsuzluğa kaçtı.
Daha kız basına sen lütfen.
Hıs be.
Bugünlerde değişik videolar gelecek.
Hayır.
Ben de değişik video.
Allah'ım ay asfalt çıkar gebertecek beni de be.
Gidin nefesi.
Aldım elimde onu.
Tutma ben. Hani şeyde
Arkadaşlar yarım canım kaldı. Allah acısın beni.
vallahi
Hadi dolsun biraz canım.
Demek öyle ben sen boru gibi sesin var.
Kemal'ın boru. Anam aldım elime şey. Dur be nerede bu? Gö başlık.
Arkadaşlar bir Skype'den oldu. Ben Skype'den oldu.
Egalo. He ya. Başlığımız var. Anam bu arada mısrakı da var. Başlık, gövdelik, pantolonu, ayakkabı nem ve bu alttaki nedir alttaki fazladan hani ok var. Görünüyor görmen yanındasın. Burayı sarıyacaksın. Vay canına elimde tutarım oku.
Ya sol değil.
E ya? Ben bunu ilk defa gördüm ha. Biraz vakit geçireyim ama o yayında can azdı. Usandım bütün gece yavru.
Yani.
Hmm, usandım. Böyle bir şeyler craftlayalım. Hmm, ne craftlayabilirik?
Beton yap, beton bir.
Yok ben inşaatçı değilim. Ee, alalım bunu. Bunu alayım.
Şunu alasın, bunu alasın.
Al bunu. Bakayım bir şeyler yaparım onlarla. Ee, al bunu. Anam bende altın elma da var.
Vallahi.
Ya. Ee, e, e, e. Hmm. Ama yoktur aradığım. Aradığım yoktu.
Silah hilesine de bu şey.
Silah hilesi hangisi?
İşte A C.
E neyse.
Dikkat et.
Bende bir tane. Evet o. Hani ben yayı. Yayladın yani.
Anam ben stick yapmadım. Heh, yaptık. Aha, iki tane yay yapalım. Yes, annem iki tane yayım var. İki tane yay yaptım. Yaşasın işte bu dostum. Sen gidebilin.
İki tane yay yapacaksın, iki tane yay birleştirsen daha daha güçlü yay yapabilirsin.
Yedi tane demirden olur.
E, iki yayın var madem. Ha yayın var, ben zannettim okun var.
Okları birleşince güçlü olur.
Yayları birleştirince güçlü olur.
Ama bende çok demir yoktu.
Demire gerek yok.
Nasıl birleştireyim ben?
Aa, ah, gel. Arkadaşlar bu dibe ne?
Bilmem ben. Ne yapacağım?
Ha sen bilgisayar modunda oynama.
E yani fark ettin şimdi.
E tamam o zaman ben kaçtım. Bye.
Bye. Yün yaparsam yatak yaparım.
Yapalım.
Hani ben yatağımı? Ben ne yatağımı isterim? Kırmızı yün ister yahu. Aha beyaz yatak. Aha. Ha yattım arkadaşlar. Yaşasın. Minecraft öğreniyorum. Evet burada spawnlandık şimdi.
Nu, nu, dakika. Nasıl yazılıyor şey?
Nut, ter, tools. O iki oynan.
Yeah.
Aferin. Öğrendim.
Gördün de geldi.
Hı. Bir tanedir oku. Allah acısın yeni.
Allah desin ya. Kaç dakika oldu video?
Bir sekiz dakika oldu. Evet arkadaşlar bir tane daha biraz bir şeye ok fırlatayım. İçimde kalmasın. Bunda dur. Ben niye onu fırlatmam?
Daha sonra.
Bana sorma. Arkadaşlar aşağıya yazın. Hashtag Kemal'la Minecraft oynanıyorum. <laughs> Ya bu köyde hiç köylü yoktu.
Sen köylerin değerini bilmek.
Karşı köyün köyüne gideceğim o zaman.
Kaç bir köy mü?
Ya.
Kaç kaç kaç.
Karşı köyün köyündeyim kardeş. Bak güzel atladım. Aha miskinlere bak. Miskin can. Hop bir. Hop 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 hop. Hop hop. Oyun kurduk arkadaş. Aman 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 aman. Aman aman aman. Ne? Vardır ya sincaplara çıkarlar delikten.
Evet.
Ha ona benzer.
<laughs>
Bak ya gene ya. Ha bok yoluna gitti. Yengem. Aa, vurdum yeni poposunda.
Ey yerinden buldun ya.
<laughs> Kazıkladım yeni. Gel bir takas yapalım. İki tane var be kardeş, olur. Yok.
Olur olur. Bana ver olur.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik. İ butonuna basıp Kemal'ın kanalına gidip abone olmayı unutmayın.
Tabii unutmazsan.
Unutmazsam koyacağım. Başka bir videoda başka zaman görüşmek üzere. Bay bay.